Ay var ya evde bir şey değiller. Buraya gelince çocuklarını, oğullarını bir destekliyorlar. Hepsi oğlancı ya.
Benimkine ne demeli? Şiva'ya kalkmış şey yapıyor.
Ya Zeynep yapıyordu da orada sen kendini haklıyken haksız duruma düşürdün.
Evet.
Orada sana çok kızdım.
Ama dayanamadım artık.
Zeynep çok ayıp bir şey yaptın.
Sen yapmasaydın Çok kızdım orada sana. Çok kızdım orada sana.
Ama dayanamadım. Gerçekten dayanamadım artık.
Dört tane altın. Bugün salı, biri gitti, dördü kaldı. Bugün de biri gidecek. Hazır mısın Hayriyem?
Hazırım Zahide Hanım.
Ne yapmışlar kız böyle?
Bir şeye benziyor ama tam seçemedim. Kurbağa mı, kaplumbağa mı?
Vallahi kızlar kurbağaya benzetti.
Kurbağa değil mi yapmışlar?
Kurbağayı. Hazır mısın seçmek için?
Hazırım.
Biliyorsun bu çeyreği senin seçtiğin, beş verdiğin tabağa vereceğiz.
İnşallah Zeynep'e çıkar da artık istiyorum bu sefer Zeynep'e çıksın.
Hayriye. Gerçekten. Çıksın artık. Bir daha bak, bir de burada da Şiva'ya çıkartırsan var ya, daha seni ben de kurtaramam Hayriye.
Çünkü evet, hakikaten ay, doğru, hiç kurtuluşum yok.
Vallahi bence ona göre seç. Hangisini Zeynep yapmıştır bir bak.
Hakikaten.
O zaman günün çeyreği hangi kızıma gidiyor? Ve Hayriyem hazır mısın?
Hazırım Zahide Hanım.
Hepsi birbirinden güzel görünüyor ama en güzelini seçmen lazım. İyice baktın herhalde. Hadi bakalım birden beşe kadar sana puanlar.
Baktım Zahide Hanım.
Hı. Zaten sorarlar hesabını, o yüzden bir şey demiyorum şimdi. Niye bir, niye iki, neden üç hmm.
Bunu da beşi verdim.
ve beş.
Evet.
Ha, güzel, evet.
En güzel o. Her şeyini düzenli yapmış değil mi? Zahide Hanım.
Evet ya, bence de. Evet bak, en derli toplusu o.
En güzel o.
Burada bir dudak var ama bu nasıl bir şey?
Dudağa benzemiyor.
Botokslu.
Hı.
Bak hemen botoksu diyorlar ya, Allah'ım ya.
Bu da öyle.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak burada salatalıklar iki iki. Bu kızım iki salatalığı daha eklemiş. O baştan kapmış salatalıkları.
Evet.
Şimdi birle başlayalım. En düşük puanı Hayriyem bugün kime verdi? Kızlar geliyor. Ve aha, Zeynep'in kaynanasından bir.
Aa, Şiva!
Var ya, Zeynep'in ahı tuttu.
Birlerin kraliçesi
Bana mı bir verdin?
sana, Hayri anneciğin sana bir verdi.
Vallahi demek ki çirkin yapmışsın.
Aa, çok sevindim şu an gerçekten.
Çirkin olmuş, ne yapayım, bu sefer seçemedim.
Vallahi Zeynep'in ahı tuttu. Patik matik deyip kadını çıldırttınız ha.
Evet.
Sen az değilsin Hayriye.
Gerçekten söyleyecek bir şey yok.
Ne oldu Şiva? İyi misin canım?
Sus Zeynep lütfen.
Patik örüyorum ya sana Şiva. Bana kızıyorsun.
Birlerin kraliçesi yer değişti ve Şiva oldu.
Bak bak bak. Hadi gittik. İki. Bakalım iki kim oldu? Vallahi bak iki çok uyanık. İki tane daha şey kapmış burada. Kaçmaz gözümden salatalığı. Ve iki puan verdi. Acaba kim çeyreği kaybetti? Kız mı Berra?
Aa, tüh.
Vallahi çift salatalığı kapmışsın ha.
Onu anladım zaten.
Potansiyel var yani. Daha bugün salı.
Potansiyel aşağı düştü. Dört olsaydı.
Ne oldu?
Üçü de dört olsaydı, dörde çıksaydık yarın beşi yakalardık.
Üçten iki. Üçten ikiye düştüm.
Kız dört belli olmuyor her gün. Bakayım dörtle beşi bırakacağım şimdi.
Olmuyor mu? E, sağlık olsun.
Devam. Ve üçte. Annem bu dudaklar efsane olmuş da burada olmamış. Bakalım kim yapmış bunu? Hayır, herkes de becerikli maşallah ama. Ve geliyor. Aa Gülden.
Aa!
Kız bu dudaklar ne?
Evet.
Ya Zahide Hanım, orada ben de şok oldum çünkü son dakika kala kızların elinden ketçap alamadım. Alınca da hepsi birden çıktı.
Eyvah.
Karıştı ve anca o kadar toparlayabildim. Neyse, botokslu güzel oldu en azından.
<laughs> Kim kaldı? Gel.
Bugün de ben alırsam Zeynep benim elimi tutmaz artık daha.
Ha dün doğru, dün beylere şey yapmıştık değil mi?
Yok tutarım ya.
Kaldırmıştık.
Evet.
Bir dakika sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet.
Bir dakika, seninki kaçtı?
Yedi.
Yedi.
Ya bugün sekiz olacak ya yedide kalacak.
Evet.
Ya da dokuz olacak.
Olsa ya da dokuz olacak. <laughs> Zeynep mi, Alisa mı bakalım altın kime gidecek? Şimdi altını vereceğim ve açıklayacağım ama stüdyodaki kulisime giderken nereden buldularsa o kuytu köşeyi kaynanalar oturmuş bıdır bıdır gelinleri çekiştiriyorlardı. Önce onu bir verin, bakın neler söylemişler, sonra altını takarım.
Senin gelin ne yaptı öyle geldi, elindekini çekti aldı.
Kız çekemedi o Şiva'ya. Ona patik yapacaktım ya.
E ne oldu yaparsın?
Çekemedi işte, geldi onu bozdu öyle bozdu. Kıskancılığından şey yaptı, bozdu, söktü onu.
Söktü evet.
Ya ona da yap, çocuğa da yapmışım ben.
Hep yaparım peki böyle.
Yapar yapar onu, bakma onun siniri, e, sağı solu belli olmaz. Onun siniri geldiği zaman her şey yapar.
Şaşırdım vallahi. Bak benim gelin de aslında hepsi aynı. Benimki de aşağı değil.
Değil mi?
Benimki de öyle bir şey yapsam yapmadım ama yapsam benimki de yapar mı yapar.
Yapıyor, onun da var öyle huy.
Tabii anaları ne alsa almasa da al doluyor, alsa da al doluyor. Bizim aldığımız zaten hiçbir şey gözlerinde yok.
Göstermez, belli etmez zaten.
Hiç belli etmiyorlar zaten. Alsak da almadın diyorlar, yapsak da yapmadın diyorlar, versek de vermedin diyorlar.
Ama anası bir bardak alsa anam aldı, anam aldı gezdirirler.
Evet. Hı hı. Evet öyle.
Söylerler onu.
Anasının tavuğu gaz, bizimkiler söz.
Evet.
Aa, anasının tavuğu kaz, bizimkiler söz. Öyle mi kız?
Utandı.
Ama maşallah hiç oralarda bıdır bıdır ikiniz birbirinizi bulmuşsunuz. Ben bunlar namaza gittiler.
Ora karan ama biz oraya karanlık diye konuştuyduk.
Namaz çıkışı mı çekildi bunlar?
Ama biz dedik orada karalı kimse bizi görmez.
Kız ben demiyor mu burada her yerde kamera var?
Biz nereden benim kız bak.
Evet. <laughs> Ora karanlık diye konuştuk biz.
Zahide Hanım bizi namaz kılıyorlar sanıyoruz. Namaz kılmaya gittiler.
Ba ben aynen ben de Allah kabul etsin falan diyorum burada.
Vallahi bir de ikindi namazı kıldık.
Yine geçsin tabii de. Yani. <laughs> Allah'ım.
Namazı kıldık dönüşte.
Arkadaşlar peki ne yapalım, konuşulan konuşulmuş artık. Sen de çok çabuk uyum sağladın annem buralara.
Evet.
Vallahi köye gidince var ya Allah diyorum ne güzel konuştun diyecekler sana.
Ne olacağını bilmiyorum. Daha bunun işi sonunda sonra.
Hiçbir şey olmuyor. Sokakta yakalayıp yakalayıp aa biz seni gördük diyorlar, merak etme.
Yalnız Zahide Hanım, benim annem de hiç fırsatını kaçırmıyor.
Ne oldu? O buldu kafasına göre bir kaynana da ondan o.
Direkt benim hemen dedikodumu yapmış.
<laughs> Vallahi.
Ama gerçek kızım geldin söktün.
E sen Şiva'ya yaparsan sökerim anne.
Haydi bakalım. O zaman çeyreği verme zamanı. Hazır mısınız? Açıyorum. Beyler hazır mısınız?
Çok hazırız Zahide Hanım.
Çok hazırsınız.
Çok hazırız.
Bakalım bugün altın kime geliyor?
Yes be!
Bu sefer Alisa'ya. Ay dün de Alisa'ydı.
Evet.
Doğru.
İki gün ise bu hafta hep benim olur herhalde.
Vallahi altın altın çeke
Kızlar beni
Zaten
gel.
kesmesinler de.
bana taksa şaşardım.
Tak bakalım Hayriye.
Hayriye abla hiç Zeynep'e takmıyorsun sen.
Kız Zeynep en azından Şiva değil.
Ne ama yaklaştım.
Ama bana tak, bana takabilirsin.
Yani evet, Şiva'ya gitmedi en azından.
Yani heh, o da var.
Teşekkür ederim. Gel elini öpeyim.
Sağ ol kızım, güle güle kullan. Üzülme kızım. Dört verdim ya. Bir daha sefere beş vereceğim.
Neyse bir vermedin evet.
Alisa'cığım tebrik ediyorum hayatım. Gel sen de. Allah'ım altınlar doldu taştı kızlarımda. Zeynep bugün çok yemek yaptı ama ellerine sağlık.
Evet.
Hem kendi günüydü hem iftar menüsü yaptı. O zaman yemekte buluşalım mı?
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.